Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tete'den sonra birazcık daha belki bir stoper olur Nelson'un durumuna göre. Belli olmaz. Orta alana bir takviye düşünülüyordu. Uzun süredir Ndombele ismi vardı. Farklı farklı bir ara Fofana ismi geldi. İsimler ama büyük bir ihtimalle olacaktır. Şimdi Tete ile ilgili konuşalım. Tabii hem Fenerbahçe hem Galatasaray'la ismi geçen veya Beşiktaş'la ismi geçen futbolcular olunca tartışma çok daha fazla oluyor.
İsmail Kartal ama bugün basın toplantısında bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı.
Evet, Fenerbahçe'de açıklama yapmıştı ama sonuçta hani görüşüldü, şartlara bakıldı.
İlgimiz yoktu dedi.
Daha sonra anlaşma gibi bir durumun olmadığı. İşte çünkü oyuncunun durumu biraz farklı. Şimdi Şahtar'da devam etmek istemiyor savaş nedeniyle. Ve UEFA'da biliyorsun izin vermişti oyunculara, transfer yapabilme izni vermişti. O nedenle geçtiğimiz sezonu ilk yarısını Lyon'da geçirdi. Daha sonra da Leicester'a gitti. İngiltere'ye gittiğinde ki özellikle evet Leicester kötü tamamladı belki sezonu ama Brendan Rodgers'ın ısrarla istediği oyunculardan biriydi Tete. Şunu hatırlayabilir belki izleyiciler. Real Madrid Şahtar maçı vardı. Zidane teknik direktördü. Hatırlar mısın? Sen de hatırlarsın aslında Ceyla. Şahtar 3 yenmişti. Böyle şok olmuştuk hepimiz.
Evet, şimdi sen söyleyince hatırladım ama.
Evet. O maçta Tete işte öne çıkan en önemli oyunculardan biriydi diyeyim. Diğerlerinde haksızlık olmasın. Sol ayaklı sahada oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani 4 kişinin arasına giren, yani, topu ver ya kolay kolay, ya topu çok seviyor öyle diyeyim. Topu kolay kolay vermek istemeyen. Bu konuda belki eleştirilir geldikten sonra, hani ya pas verse daha iyi olur mu diye belki eleştirilebilir. Oyuncu diri bir oyuncu, genç bir oyuncu. İngiltere'den de yine İngiltere ve Fransa'dan da gene isteyen kulüpler vardı ama oyuncunun durumu ile ilgili, Şahtar'daki durumuyla ilgili tam net olarak transfer sürecine girilemedi. Çünkü ne karar verilecek, ne olacak ilerleyen dönemde göreceğiz. O sözleşme feshi olayında.
Fenerbahçe de 2-3 gün önce açıklama yaptı. Hukuki olarak da teknik olarak da hani bize uygun değil Tete diye.
Hı hı. Ama Tete iyi oyuncu.
Az önce sevgili Tibet Töre bu arada bir bilgi paylaştı bizlerle.
Ne paylaştı?
Tete ile alakalı olarak tabii haberde de zaten vardı. Biraz ki zaten sen de yayının başında bir takım sıcak gelişmeler de olabilir dedin. Tabii yayında her şey olabilir biliyorsunuz.
Belki bize denk gelir diye düşünerek dedim onu.
Evet, biliyorum, tahmin ettim. <laughs> Genelde geliyor bir de böyle bir 2 saat tam <laughs> 6-8 arasında bir şeyler oluyor.
Tabii kısmetliyiz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Zenit'ten Zaniolo atağı. Galatasaray'da akıbeti merakla beklenen isimlerin başında Zaniolo gelirken oyuncuyla ilgilenen kulüplerin resmi girişimlere başladığı belirtildi.
Galatasaray ile Zaniolo'nun yolları Tete transferi sonrasında ayrılabilir. Hafif sakatlığı nedeniyle Zalgiris rövanşında kadrodan çıkartılan Ljubljana ile Slovenya'da oynanan maça da götürülmeyen İtalyan yıldızın Juventus'a transfer görüşmesi yaptığı biliniyordu. Her ne kadar İtalyan devi 35 milyon euroluk serbest kalma maddesini karşılamaya sıcak bakmasa da kulübe yakın kaynaklar son teklifin kolay bonuslarla beraber 30 milyon euroya kadar çıktığı ifade ediliyor. Sarı Kırmızılar'da geleceği en çok merak edilen isim olan Zaniolo ile Rus devi Zenit'in de ilgilendiği ve resmi temaslara başladığı belirtildi. Öte yandan Galatasaray'ın iki kulübün yetkilileriyle transfer görüşmesini sürdürdüğü aktarıldı. Nicola Zaniolo normal şartlar altında 10 numara pozisyonda da görev yapabiliyor ve ilk başta teknik ekibin genç oyuncuyu bu görevde de değerlendirebileceği düşünüldü. Ancak kulübün asıl planı forvet arkasına Joao Felix veya Griezmann ayarında dünyaca ünlü bir yıldızı getirmek. Galatasaray'ın Sergio Ramos ısrarı. Galatasaray, Ramos'un transferi için bir kez daha devrede. Sarı Kırmızılar, Suudi Arabistan kulüplerinden çok ciddi teklifler alan İspanyol stoperi transfer etme yolunda önemli bir kozu elinde bulunduruyor. PSG ile yollarını ayırdıktan sonra Suudi Arabistan kulüpleriyle masaya oturan İspanya'nın efsane savunma oyuncusu Ramos, Galatasaray'ın da ciddi olarak transfer gündeminde. Sergio Ramos da MLS kulüplerinde yakından ilgilendiği gelen haberler arasında. Messi transferi sonrasında yeniden dünya çapında popülerlik kazanan MLS temsilcilerinin de Ramos'a çok önemli bir teklif sunduğu bildirildi. 37 yaşındaki Ramos Avrupa'da kalmayı tercih ederse en ciddi adayın Galatasaray olduğu belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon PSG formasıyla tam 45 resmi maça çıkan ve ilk 11'in değişilmez isimlerinden olan tecrübeli stoper, ilerlemiş yaşına rağmen hala son derece fit durumda ve bu yüzden yine rekabetçi bir ortamda kupalar için mücadele etmek istiyor. Nelson'un olası satışına karşı tedbir arayışında olan Galatasaray, 37 yaşındaki stoperin menajeriyle de bir araya geldi. Ramos'a 1+1 yıllık kontrat öneren Galatasaray yönetimi Şampiyonlar Ligi kozuyla işi bitirmeye çalışacak. Lucas Torreira da rövanş maçında sahada. Sakatlığı sebebiyle bir aydır sahalardan uzak kalan Torreira'nın Ljubljana karşısında sarı kırmızı formasına kavuşması bekleniyordu. 27 yaşındaki Uruguaylı futbolcu hafta boyunca tüm idmanlarda yer alırken Slovenya deplasmanında da kadroda yer aldı. Ancak mücadele öncesinde midesi bulanan yıldız futbolcu kendini iyi hissetmediği için sahada yer almadığı öğrenildi. Torreira'nın rövanşta oynamasında ise bir problem yok.
Galatasaray'da da Icardi geri döndü. Geçtiğimiz sezon lige damga vuran Icardi, yaz transfer döneminde uzun uğraşlar sonucunda Galatasaray'ına kavuştu. İmzayı atar atmaz çalışmalara başlayan Arjantinli süperstar dün akşam da kadroda yer aldı. 30 yaşındaki forvet 75. dakikada Cedric Bakambu'nun yerine oyuna dahil oldu. Icardi oyuna girdikten sonra birkaç pozisyona girerken eski günlerinden birkaç kesit sundu. Mertens de Galatasaray tarihine geçti. Ljubljana'ya karşı 48. dakikada topu ağlara gönderen Mertens, Sarı Kırmızılı ekibin tarihinde Avrupa Kupası golü atan en yaşlı oyuncu olmayı başardı. Bakambu'dan da dikkat çeken istatistik. Galatasaray'ın yeni transferlerinden Bakambu, Ljubljana karşılaşmasıyla sarı kırmızı forma altında ilk kez 11'de sahaya çıktı. Bakambu karşılaşmadaki istatistiklere dikkat çekti. 32 yaşındaki futbolcu sahada kaldığı 74 dakika boyunca %74 pas isabeti sağladı. Kongolu oyuncu ayrıca 5 şut denemesinde 2 isabet sağladı. Rakip ceza sahasında 7 kez topla buluşan Bakambu takım arkadaşlarına da bir kez şut pası verdi. Bakambu sahada kaldığı 74 dakikada Ljubljana Galatasaray maçında en fazla şut çeken ve rakip ceza sahasında topla buluşan en çok isim oldu. Galatasaray'da da Barış Alper Yılmaz alkışları topladı. Özellikle geçen sezonun son bölümünde forma giydiği dönemde hem skora katkı veren hem de hücuma büyük bir canlılık katan Barış Alper Yılmaz dün akşam da takımın en iyilerinden biri oldu. 23 yaşındaki futbolcu ilk golün asistini yaparken ikinci golde ise pozisyonun başrolünde yer alan isimlerden biriydi. Milli futbolcu sahada kaldığı süre içerisinde de bol bol alkış topladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.